Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Bu şimdiye kadar yaşadığım şirin hayatımda gördüğüm en sıcak yaz. Sanki güneş beynimi tıpkı bu lahanalar gibi pişiriyor. Ah, en azından bundan kötüsü olamaz.
Oh, ne sıcak bir gün. Neredeyse erimek üzereyim. Oh.
Ah evet, hava uyuyamayacak kadar sıcak. Horo.
Hepsinden kötüsü yemek yemeyecek kadar sıcak. İdare eder.
Bu sıcakta nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Kendime büyük bir sürahi dolusu şirin çileği suyu hazırlayacağım ve bunu hiç kimseyle paylaşmayacağım. <laughs> Aa, hayır. Hiç şirin çileği kalmamış. Hiç şirin çileği yoksa hiç şirin çileği suyu da yok demektir.
Eğer bu formül işe yararsa küçük yağmur bulutlarını büyütüp köyümüze ve tüm şirinler ormana yağmur yağdırabilirim demektir. Ay! Oh, oy. Sakin ol dostum. <laughs> Sakin ol lütfen. Dur! Sakin ol! Dur! Şuradaki panzehire ulaşabilirsem kurtulacağım. Ay ay, nerede bu? Nerede? Ay ay. Evet, büyütme formülümün kesinlikle işe yaradığını biliyorum. Şimdi şunu bulutlarda kullanayım.
Aha! Sanırım bu büyütme formülüyle en kısa zamanda dev şirin çilekleri yetiştirebilirim. Biraz bundan koyalım, biraz da şundan koyalım, karıştıralım.
Aa, güçlü, bu taşları güzel bahçemden temizlemekle bana çok büyük bir iyilik yapmış oldun. Hem de bu sıcak havada.
Oo! Ehe.
Aa, sen çok güçlüsün. Bu işi ben yapsaydım şimdi yorgunluktan ölürdüm. Hoşça kal.
Uy.
<laughs> Biraz sonra bir sürü dev şirin çileğim ve sürahiler dolusu meyve suyum olacak. Ay!
E?
Ha, şimdi bu formülden biraz daha yapmam gerek.
Ey neler oluyor yahu? Ama belki de sıcak yüzünden hayal görmeye başladım. Oo, ay bu bir rüya değil. Ben büyüdüm ya.
Şimdi bunu nasıl yapmıştım ben? Bir tutam saman tozu, bir fiske ağaç kökü, Ay imdat!
İmdat!
Şirin Baba, Şirin Baba, Baba.
Aa, biri buraya geliyor.
Şirin Baba benim, aç şu kapıyı. Şirin Baba.
Güçlü bu kadar büyük bir gürültü yapmana hiç gerek yoktu. Ay, gürültü, büyük, büyük! Ay! Bu bir canavar!
Ay Bilgin çabuk söyle, Şirin Baba nerede? Bana ancak o yardım edebilir. Biraz önce Şirin çileği tarlasında biraz dinleniyordum, birden böyle oldu.
Şirin çileği tarlası mı?
Evet, birden üzerime bir şeyin döküldüğünü hissettim ve...
Döküldü mü? Şey gibi mi? Pudra gibi mi yani?
Evet.
Aa!
Hemen Şirin Baba'ya bunu anlatmalıyım. O beni eski halime döndürmenin bir yolunu biliyordur.
Bekle! Bu kadar şirin bir şeyi Şirin Baba'ya söylemeye gerek yok.
Aa!
Yani ben belki sana yardım edebilirim. Hem şimdi rüyalarını süsleyen istediğin her şeyi yapabilirsin değil mi? <laughs> Evet.
Evet.
Ve güçlü, artık sen dünyadaki en güçlü şirinsin.
Aa evet, bu doğru. Artık Şirine'nin bahçesindeki taşları yıldırım hızıyla temizleyebilirim.
Aa, güçlü dur. Aa, zavallı bahçem.
Aa, merak etme Şirine. Büyük bir şirin olunca bunların hiç önemi yok. Al, oh, oh.
Bilgin, bütün bu karışıklık nasıl başladı peki?
Ha, gerçekten de büyük bir karışıklık değil mi? Ay, ah.
İşte şirinler nasıl şirin oldu değil mi?
Hey, o benim evim, dur.
Aa, henüz gücümün gerçek boyutlarını bilemiyorum. Aa!
Aa, en iyisi gidip Şirin Baba'ya haber verelim.
Bekle. Şirin Baba'nın şu anda ilgilenmesi gereken çok önemli bir işi var. Bu küçücük sorunumuzla onu rahatsız etmeyelim.
Küçücük sorun mu?
Ve şimdi her zaman yapmak istediğim bir şey yapmaya gidiyorum şirinler. Gidip Gargamel'i yakalayacağım.
Ay hayır.
Aa, hayır.
Hayır, dur gitme.
Güçlü dur. Lütfen bunu yapma güçlü. Gargamel çok tehlikeli
Hiç
Ay ah.
biri.
önemi yok. Artık onun dersini vermenin zamanı geldi.
Ah, ay ay.
Wow!
Ah!
Ah.
Şirinler beni merak etmeyin. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Bu kadar yeter. Ben Şirin Baba'ya haber vermeye gidiyorum.
Evet, hadi gidelim.
Ay, ben kocaman bir canavar yarattım.
Ah, böyle havalardan nefret ederim. Güneşli, pırıl pırıl bir gün. Böyle havalar o lanet olasıca şirinlerin en çok eğlendikleri zamanlardır. Ugh. O küçük canavar yaratıklardan bir tanesini ele geçirdiğim zaman mavi suratlarının korkudan griye dönüşmelerini kahkahalarla seyredeceğim. Oh! Defol, konuşmalarımı kesmemeyi ne zaman öğreneceksin sen? Ha? Azman, bırak beni. Bırak. Ah. Ah, bu da ne? Hayal görüyor olmalıyım.
Yolun sonuna geldik Gargamel.
Evet Şirin, sen büyümüş olabilirsin ama ben hala daha büyüğüm. <laughs>
Ne fark eder ki? Seni yakalayacağım.
Demek beni yakalayacaksın ha?
Yalvarman hiçbir işe yaramaz. Nefesini boşa harcama. Seni yakalayıp bir esir olarak köyümüze götüreceğim.
Ne? Yani beni köyünüze mi götüreceksin?
Evet, duydun beni. Şimdi marş marş.
Oh. Ama lütfen benim canımı yakma güçlü dev Şirin. Aa, istersen duvardaki torbalardan birini alabilirsin ama lütfen canımı yakma Şirin.
İkinizi birden yakaladım.
Evet, gerçekten. Psst, Azman, hala anlamadın mı? Bu bizim Şirinler köyüne girmemizi sağlayacak. <laughs> Yapma, dur gıdıklama.
Evet, mancınığımız hazır Şirin Baba.
Pekala becerikli. Şimdi sıra sihirli formülümüzü kullanıp küçücük bulutları yağmur yağacak kadar büyütmekte.
Şirin Baba, Şirin Baba. O buraya gel Şirin Baba.
Şirine, ne oldu?
Güçlü aniden bir deve dönüştü.
Dev mi?
Evet, ormana Gargamel'i yakalamaya gitti.
Sanırım biri benim sihirli büyütme formülümü karıştırmış olmalı. Çabuk olun, hemen köye gidelim.
Ay, vah şirin halim benim. Bu korkunç bir şey. Ve hepsi benim hatam yüzünden oldu.
Senin hatan mı?
Demek senin yüzünden.
Bunu tahmin etmeliydim.
Şirin Baba bunu anlayıncaya kadar beklemelisin.
Şirinler, sorunlarımız sona erdi. Bakın size ne getirdim. Lay lay lom.
Ay,
Korkacak bir şey yok Şirinler, ben getirdim. Ya Ne öyle mi geliyor?
sana öyle geliyor.
Zor da olmadı. Seni öyle bir şirinleyeceğim ki ömrüm boyu... Dur bırak beni, seni düzenbaz büyücü, bırak beni. Ben dev şirinim, güçlü.
<laughs> Şimdi sıra diğerlerini yakalamaya geldi. Hadi bakalım Azman. <laughs>
Kaçın, Gargamel geliyor, kaçın.
Aa, Şirin Baba ne yapacağız söyle.
Bütün sorunlar bu sihirli formül yüzünden çıktı. Sanırım bizi ancak formül kurtaracak. Küçük şirinlerim, evet, şimdi size yapacaklarınızı anlatacağım. Dinleyin.
<laughs> Sonunda hepinizi ele geçirdim işte. Hem de hepiniz. Evet.
La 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 la. Buradayım. Azman beni yakalayamaz.
Ha.
Azman, seni aptal durumuna düşürüyorlar. Şu küçük yaratıklardan birkaç tanesini yakala çabuk.
Azman, buradayız. <laughs> Hazır mısınız şirinler? Atlayın.
Azman, seni kandırmalarına izin verme. Boş kafalı aptal kedi seni. Bu sakarlıklarının cezasız kalacağını sanma. Azman, Azman, ne yaptığının farkında mısın sen? Ayrıca bütün şirinleri ben yakaladım. Bu yüzden sana bir tek şirin bile vermeyeceğim. Aç kalacaksın. Ne oluyor? Azman, ne oluyor? Bir dakika. Bak Azmancığım, sana küçük bir şaka yapmıştım ben. Yani şaka, istersen sana şirin vereyim, çok vereyim, birkaç tane vereyim. Ne istersen. <laughs> Hepsini al istersen. Dur. Dur yapma yapma. Öyle demek istemedim güzel kediciğim. Şaka yapıyordum ben, şaka. Şaka. Seni severim Azmancığım. Aa, bırak beni. Aa, yapma Azman lütfen. Azman.
Güçlü. Bir parça panzehir kısa zamanda seni eski şirin haline dönüştürecektir.
Teşekkürler Şirin Baba. Bir an için bir dev olmak çok iyiydi. Ama insan o kadar büyük olunca çok yalnız oluyor ha?
Birkaç saat sonra sihirli karışımın etkisi de geçer ve Azman da eski haline döner. Ama o zamana kadar Gargamel bir daha köyümüzü yeni bulamayacak kadar uzaklaşmış olur. Ve şimdi sıra bu dağınıklığı temizlemeye geldi. Bilgin!
Evet Şirin Baba, buradayım Şirin Baba. Şirin Baba, siz çok akıllı bir şirinsiniz. Bu dağınıklığı ve pisliği temizlemem için kullanabileceğim bir sihirli formülünüz vardır mutlaka.
Başka bir formül mü? Hayır. Formül yok. Buna nasıl cesaret edersin Bilge?
<laughs> Canım sadece şaka yapıyordum. Ay imdat Şirin Baba.
Ya.
<laughs> Sanırım Bilge'nin ilk düzeltmesi gereken hareketleri olacak. <laughs>
Şirine? <laughs> Sanırım bu kez şirinlikte haklısın. <laughs>
İmdat! İmdat!
Gel buraya!
Şirinler!
Seni formül seni!
Merhabayla başlar sohbet, gün boyu hiç durmaz. Söyleyecek çok şey var, susmaz minik ses. Şirinler hep konuşur, bazıları günlerce.